Sarayın ağır kapılarının ardında sessizliği yalnızca nöbetçilerin yankılanan sesleri bölerdi. Gecenin zifiri karanlığında koridorlarda yankılanan "Kimdir o?" ve "Kim var orada?" Nidaları sanki görünmeyen bir tehlikeyi hem arar hem de uzaklaştırırdı. Hassa askerleri gözlerini kırpmadan dikkatle görevlerinin başında dururken her saat başı titizlikle nöbet değişimi yapılır, padişahın huzuru için hiçbir tedbirsizlik bırakılmazdı. Bir gece, gecenin derinliği içinde Sultan II. Abdülhamid Han, nöbet yerinden yükselen sesi bir saat sonra tekrar duyar. Aynı ton, aynı kararlılık. İçine bir şüphe düşer. Zira her saat başı nöbetçinin değişmesi usuldendir ve bu düstur sarayın huzuru için elzemdir. Sultan, kısa süre önce atlatılmış bir suikast teşebbüsünün ardından her ayrıntıyı dikkatle inceler olmuştur. Acaba bir hainlik mi var? Yoksa saray güvenliğinde gözden kaçan bir kusur mu? Hemen ilgilileri çağırır. Nöbetçinin huzuruna gelmesini ister. Nöbetçi yüzü yerde, mahcup ve tedirgin bir halde huzura gelir. Sultan Abdülhamid Han merak ve titizlikle sorar. Ne zamandır nöbettesin? Neden görevi devretmedin? Cevap basit ama derin bir incelik taşır. Nöbetçi kendisinden sonra gelen arkadaşının bir mahcubiyet yaşadığını, bu haldeyken Halife-i Müsliminin emanetini koruyamam diyerek rica ettiğini anlatır. Ve o da arkadaşının nöbetini kendi isteğiyle devralmıştır. Bu zarif hassasiyet padişahın gönlünde derin bir iz bırakır. Ertesi sabah nöbet tutmayan askeri de huzuruna çağırır ve bu davranışından dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirir. Böylece bir nöbetçinin sessiz fedakarlığı, sarayın duvarları arasında anlatılan ve asırlar boyu unutulmayan bir nezaket örneğine dönüşür.